Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce Elif'in canlısındaydım arkadaşlar. Ay domatesim. Şu tarafa koyayım bari onu. Elif'in canlısına girmiştim. Ana. Niye böyle olmuş bu? Artık yenmez mi? Yenir ya. Yenir de. Çoluk çocuk yedik içtik arkadaşlar böyle. Canlıya girmiştim, toplayamadım. Şimdi dedim yatmadan, daha eşim daha işten de gelmedi. Çayımı da demledim yeniden, beraber içeriz dedim. Çünkü bugün bana uyku yok. Hepimize geçmiş olsun. Bütün Türkiye'mize geçmiş olsun. Her tarafta şu anda deprem oluyor arkadaşlar. Her tarafta deprem oluyor. Biz vallahi biraz önce hazırlandık, ettik. Beni düzeltti. Gördüm orada. <laughs> Ondan sonra hazırlandık, ettik, dedik ki hadi çıkalım dışarı diyerekten. Ama nasıl biliyor musunuz? Bardaktan dökülür gibi yağmur yağıyor. Nereye çıkacak? Nereye gidecek? Ondan sonra çoluk çocuk toplandık şuraya, şeye, antreye. Kapıyı da açtık. Çıkacağız dışarı ama korkuyoruz. Merdivende de gelir diyerekten. Çünkü ardı ardına geldi. Bir kere bir ağır oldu. Sonra şiddetli oldu. Yine arkasında da biraz önce canlıladık Elif'le beraber. Dedim Elif sallanıyoruz biz. Yine salla. Baktım o da biz de sallanıyoruz dedi. O nerede oldu bilmiyorum. Benim çünkü nereden bakıldığını ben bilmiyorum. Çocuklar biliyor da ben bilmiyorum. Ya arkadaşlar, Allah'ım korusun hepimizi. Bu kadar kavgalar, dövüşler boşa. Yemin olsun boşa ama hak yerini buldu mu buldu. Boş verin. Hak yerini buldu. Onlara hiç girmek istemiyorum. Bundan sonra arkadaşlar yorumlarımıza da ben mesela ne yapmışım yemek. Ben ne yapmışım bulaşık. Bunlar hakkında yorum yapın. Bunlar hakkında beni eleştirin. Hiç kimseyi yazmayın arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Bunlarla artık ben uğraşmaktan bıktım. Bıktım artık, hiç bak kimseyi bu zamana kadar ben etmedim, vermedim, yapmadım. Ama artık buraya geldi. Yeter artık bu kadarı. Toptan. Hepsini birden çıkardım. Bundan sonra konuşsunlar kendilerine. Bundan sonra artık şey yapmayacağım arkadaşlar. Bitti. Benim için bitti. Siz de gözünüzü sevin. Beni seven arkadaşlarım. Yelda'mı, çocuklarımı seven arkadaşlarım. Rica ediyorum hepinizden. Hiç o konulara girmeyin. Girmeyin. Bundan sonra hukuk uğraşsın, devlet. Yani devletlerimiz çok kuvvetli, hukukumuz kuvvetli, her şeyimiz kuvvetli. Rabbim var önce. Önce Rabbim. Önce Rabbim.
Hiç şey yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Zaten beni seven arkadaşlar yapmaz. Yapmayın. Yemek mi yapmışım? Yemek. Tencere mi? Tencere. Ay. Tencere. Bunların şeyini verin arkadaşlar. Hani bunlara takılın. Aa, düştü ya bu. Bak bunu çıkardı, yeniden taktırdı. Gördünüz mü? Aa, ah, şarjım da kırıldı. Allah kahretmesin. Ah. Tüh, düştük ya, şarjda kırdık. Hadi güzel bir şarja gitti. Varsa yediğimiz var demiş. Şimdi ayarladım. Şarjım yedik aldırdım ben koydurdum. Varmış. Sevindim valla. Heh. Arkadaşlar. Her zaman Rabbim bizim yanımızda, bu kadar. Bunu şeye götüreyim ben. Öbür tarafa. Dolaba. Çocuklar acıktı da biraz önce. Şöyle kahvaltılık yediler birazcık. Hemen dolaba koyayım onları. Tereyağıdır, odur budur, zeytin peyniri yediler. Bugün ben de siz sormayın. Gittim ya, ta Edremit'te peynircim vardı. Ondan alayım diyordum peyniri. Unutmuşum. Vallahi billahi. Sımsıkı unuttum. Peyniri alacağım Hüseyin dedim. İyi dedi. Hadi. Aha, şarj gitti bak. Hallettik şarjı hadi. Hallettik. Olsun. Hadi. Olacağı varmış onun. Boş ver. Ay bunu atmarız. Ay. Yeldam da beni bekler. Ben diyor dua ediyorum diyor anne diyor Yelda. Korkma diyor bana. Ay yavrum benim. Ben diyor çok dua ediyorum bitecek diyor. Değil mi Yelda? Yelda. Bekliyor bak şimdi. Babasını soruyor biraz önce, baba nerede diyor. İşte ya kızım dedi. Gelmedi mi daha diyor. Kızıyor ona şu anda. Baba niye gelmiyor diye kızıyor. Ya. İşleneyim de vakit geçsin adam gelirse. Yine adam oldu mu evde o kadar korkmuyorum. Yani. O evde oldu mu yine o kadar ürkmüyorum yani. Hani. Rabbim sen koru. Allah'ım sen koru. Elif'im de daha canlıda. Ay bir şey gelmiş buraya.
İki günden beri evle ilgilenemiyorum. İki günden beri çocukları doyurup toparladığıma dua ediyorum. Dip bucak giremiyorum. İki günden beri dışarıdayız biz arkadaşlar. Bir pazar günü karakollarda koşturduk. Karakollara gittik. Bu şikayet bilmem ne. Ondan sonra bugün de adliyeyedir, savcılığıdır, bilmem neredir. Hak yerini bulacak inşallah. Daha da durmuyorlar, daha da karşılık versinler, boş ver. Arkadaşlar. Daha da yalanlara dolanlara devam. Devam, devam, devam. Alışmış artık millet arkadaşlar. YouTube'a sığınmak için yalanlar dolanlar insanları tutmaya çalışıyorlar. Bu kadar. Ya, yağmur yağınca toprak sıklaşır derler arkadaşlar. Deprem olayı olmaz fazla derler. Ben öyle biliyorum. Ama Allah nasıl yağmur yağıyor. 6.2 deprem oluyor. Düşünün yani. Allah'ım sen büyüksün. Ama ne korktuk biliyor musun o anda? Kapıyı bacayı açtık ama açsan ne olacak? İnemiyorsun ki aşağı. Sallanıyorsun. İnemiyorsun aşağı arkadaşlar. Allah büyük her zaman Rabbim, ben var ya bir şekilde şöyle korkmuyorum. Bazen kendime öyle eser diyorum. Hatice diyorum sen her zaman doğrudan tarafasın, doğrusun. Onun için böyle korkum hafifliyor sanki. Rabbim diyorum her zaman doğrunun yanında. Arkadaşlar ben buna inanıyorum ve güveniyorum. Rabbim her zaman doğrunun yanında. Bu kadar. Bunda bir problem var ama ne olduğunu çözemedim. Bunda tamam. Tamam, şu anda iyi ama dün yaptım ben onu. Rabbim her zaman doğrunun yanında. Şükür etmeden vazgeçmeyelim arkadaşlar. Şükür edelim halimize. O kadar. Millet ne derse desin, boş verin. Hiç yazmayın arkadaşlar. O taraftaki kanallar şeylerini yazmayın. İsimlerini geçirmeyin. Bu sefer benim aleyhime olur yani. Ben üzülürüm yani.
Zaten öyle bir yorumda görsem kaldırırım yani, darılmayın. İsim geçirmeyin ne olursunuz arkadaşlar. Çünkü benim aleyhime işler o zaman. Hiç kimsenin, kanal sahiplerinin ismini geçirmeyin. Kocam gelsin de çay da var. Biraz da kahve içelim. Kahve canım istedi. Kahve içelim bari. Nes kahve içeceğim şimdi. Yelda'cığım yat sen yanına uyu annem. Yelda. O da uyumuyor bak, korkuyor çünkü. Biliyorum. Bize diyor korkma diyor. Anne diyor korkma diyor. Yavrum sen koruyorsun bizi. Sen meleksin ya yavrum. Sen meleksin ya evlatım. Sen meleksin melek. Evimizin meleğisin sen. Sen koruyorsun bizi anne. Güzel kızım benim. Makineyi çalıştırmayacağım diyorum ama üst katı da dolu. Başka bulaşığım da yok. Dolapta falan var mı bir şey? Yıkanması. Şunları da yıkayayım ben. Evet. Bunları da atayım arkaya. Ispanak vardı. Çok azıcık bir şey. İki günden beri duruyor. Kavurma ıspanak. Üzüm de yeni üzüm de aldım. Heh. Çalıştırayım yani ondan diyor. Bakın burada yok herhalde yemek kalan ölü. Şurada iki tatlı kalmış, onu da koyup yiyeceğim. Yemiyorlar ki, 3 gün oldu çünkü. Makine boş şu anda. Heh. Başka bir şey yok. Evet. Burada var mı? Burayı da bir kontrol edeyim. Yok, burada da yok. Burada da yok. Canlı bugün çok güzel oldu Elif'in ama baştan bir şeyli oldu da sonra güzel oldu. İyi oldu yani. Bunu da alayım. Üstüme değdirim diye korkuyorum, yeni tişörtüm çünkü. Çok domestos harcıyorum. Siz de öyle misiniz arkadaşlar? Yemin olsun var ya. Öyle bir domestos harcıyorum ki anlatamam size.
Temizlik de ondan oluyor da. Arkam mı geliyor size bilmiyorum. Tabii ki ya. İşte şuradaki iyiydi de. Şimdi kocam geldi mi yapar o şeyin arkasını. Vallahi temizliğin gecesi gündüzü olmuyor. Ben vallahi her zaman giriyorum. Sabah da tertemiz kalkıyorum. Bir kahvaltı hazırlıyorum. Tamam işte. İyi oluyor bana. Seviyorum yani. Bir de yapay deprem yapıyorlarmış arkadaşlar. Siz biliyor musunuz yapay deprem ne ya? Ben ilk defa duydum. Canlıda söylediler. Yapay deprem milleti korkutmak için yapılıyormuş. Böyle bir şey siz duydunuz mu? Ben ilk defa duydum, yemin olsun. İlk defa duydum ben. Bu nasıl şeymiş böyle? Korku, yapay deprem, çoluk çocuk hiç mi düşünmüyorlar, ben anlamıyorum. Heh, tertemiz. Oh mis gibi şimdi. Eşimi aradım, dedim nerede kaldın Hüseyin? Ya yalnız sakar saat daha var Hatice dedi, ne yapayım? Kendi işim değil ki karı dedi. Anca geliyoruz. Daha gelmedi bak. Ya. Daha gelmedi, yok. Yarın da böyle hamur işi yapayım çocuklara diyorsun. Yemin olsun her şeyden soğuyor insan. İşte dedikodu yaparken de kötülük yaparken düşünmüyorlar. Ölüm var, ölüm. Bu yerin üstü varsa altı da var. Bunu herkes bilsin. Ölüm var.
Hele birinin hiç korkusu yok galiba. Ölümden dirimden yaşı olmuş 70. Hiç yok yok arkadaşlar. Yok. Yalan diz boyu. Aman aman aman, Allah korusun, şu masayı bir daha sileyim. Allah korusun öyle insanlardan da. Hiç korku yok korku. Ne ölümden korkuyor ne şeyden millet. Ay iki tane almış çocukcağızım. Çikoya mama. Ben de bugün iki tane köy ekmeği aldım. Ay canım istiyor, tereyağı var, şey var. Kızartırım dedim. Böyle iki tane köy ekmeği dilinmiş. Çok güzel oluyor bu lezzetli ekmek. Çocuklarıma sabahleyin kahvaltıda kaynatırım yumurta şunu bunu. Oh mis gibi yediririm değil mi Yelda? Kahvaltıda yeriz değil mi kızım? Aa. Şunları da toplayalım. Filmi de durdurdum bak. Yelda. Mandalin yesene annem istiyorsan. Mandalin yiyecek mi?
Olur.
Olur mu? Al. İki tane vereyim mi?
Hayır,
Bir tane mi istiyorsun? Al anneciğim sen. Heh. Şunu da atalım çöpe. Şurada çöp var mı, çöp orada?
Var.
Çöp dedim de yani çikolata kabı. Millet de başka şey anlayacak şimdi. Hatice'nin lafları işte. Çöp diyorum ya. Çikolata kabı var orada. Yelda'ya verdim bir tane, bir tane kendim yedim. O bitti. Heh. Çikolata kabı. Millet de çöp deyince kalkıp başka çöpe gidecek. Şu da poşet kullanılır. Heh, tamam işte topladım evimi, mutfağımı. Bu kadar. Bu da pazar. İyi ki babana ekmek getir demedik. Unutup da diyorum geçen dedim tam ekmek de vardı. Hah. Ay, masayı bir daha sileyim ben. Yarın sabah kızarmış ekmek çocuklara. Tost makinesinde şöyle çıtır çıtır çok seviyoruz biz ya. Kışın hele çok bayılıyoruz. Anacım yapardı. Ay anacım benim. Sabah biz ekmeğin kokusuna uyanırdık biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin olsun size. Anneciğim kalkardı sabahleyin. Allah'ım ocağın üstüne sobanın üstünde yumurta kaynıyor. O zamanlar babamın koyunları kuzuları var. Düşünün yani. Ondan sonra sabah kalkarız böyle yumurta ne onun adı? Ekmekler kızartmak için koymuş, çayı koymuş cızır cızır. Ondan sonra ayrı ayrı nerede yatıyor? Biz üçümüz kardeşlerle üç çocuk bir yerde yatardık ama ben azıcık böyle 10-11 yaşıma girdim. Annem o zaman beni böyle bir divana yatırdı. Çocuklar oğlanla ikisi yere yatıyordu.
Ondan sonra Ayşenur beşiğinde yatıyordu. Beşik dedim de salıncakta böyle. Sonra sonra iyileştik. Tam böyle evlenmeden 2-3 sene önce böyle biraz sosyallaştık yani. <laughs> Azıcık o zamanlar odalar şeyler ayrıldı etti. Neyse arkadaşlar. Sabahlan bir uyanıyoruz. Anam, anacığım ekmekleri koymuş ocağın üstüne, köy ekmekleri. Kendi yapıyordu. Yumurtalar, kendi tavuklarımız var. Bahçeden hemen gider annem toplar onları. Yumurtaları koyar. Alem ikişer. O zamanlar ben şimdiki yumurtayı yiyemiyorum bile. İkişer üçer yumurta yerdik vallahi. Bol çünkü. Ondan sonra annem peynir kızartır. Peynir de bol. Koyunlar kuzular var bizim. Babamın koyunları vardı. Çiftliği var. Çiftlik gibi de böyle babamın şeyi. Çok iyiydi. Ondan sonra çoban bile tutuyordu babam ya. Ondan sonra arkadaşlar kalkarız sabahlan ama şapur şupur bir kahvaltı yaparız çoluk çocuk. Anam anam anam. Kasap sucukları. Hani hiç bizim böyle duvarda ne eksik olmazdı. Efendim anneciğim. Var var, yumurtamız var annem. Sucuklu yumurta. Tamam, sucuk da var azıcık, sana yeter o. Abin söyleriz de yarın ya baban Migros'tan getirttirsin ne anneciğim. Tamam mı? Ya da baban gider alır gelir diye oradan BİM'den. Ya abin ya baban gider alırlar birisi. Şamil abi. Kahvaltıya yetiştirirler sana sucuk. Az bir şey kalmış. Bugün anan unuttu hepsini. Dursun, ben alırım onu, mandalin kabuklarını. Koyma sehpanın üstüne. Ondan sonra arkadaşlar kasap sucukları böyle duvarda asılı olurdu. Niye biliyor musunuz mu? Çünkü babam şey olduğu için kasaptan hiç sucuk şey olmazdı. Hemen babam çarşıya şeye çıktı mı kasaptan 3 sucuk 5 sucuk asardı hemen. Hiç burayı boş bırakmazdı. Belli yeri zaten. Oradan anam keserdi böyle koca kalın kalın böyle kasap sucuğu. Bir de lezzetli olur. Geçen gittiğimde işte köye. Oğlan kardeşime git dedim, Yusuf amcadan duruyor mu kasabı dedim bak. Ondan sonra duruyor duruyor, oğlu çalıştırıyor galiba dedi. Git dedim, oradan sucuk al da gel dedim. Tamam dedi, gitti sucuk aldı. Çocukluğumuzu hatırladık. Dedim nasıl yiyorduk değil mi dedim. İbrahim dedim, değil mi oğlum dedim, nasıl yiyorduk dedim, böyle kalktık mı sabahleyin dedim. Ondan sonra Ahmet, o zaman Ahmet kardeşlerim de oradadı. Gittiler aldılar geldiler. Koca iki tane sucuk almışlar. Sonra eve gelirken de aldım ben. Susamlı çörek hiç evden eksik olmaz. Aman işte. Köye gittim ben yine köye hadi. <laughs> Hadi şimdi ben yine köylere dolandım geldim. <laughs> Hatice'nin işleri. Ne yapacaksın arkadaşlar? Unutulmuyor yine de yani, memleketin memleketin değil mi? Unutulmuyor. Tabii. Ondan sonra Bir de birlik beraberlik vardı arkadaşlar. Hiç böyle benim komşular mesela gelir. Ana sucuk çokmuş ya kız be. Anama, annemin adı Habibe'di. Habibe sucuk pek çok ya. Al al ucundan kes kes. Annem öyle derdi. Gelene gidene verirdi annem de. Vallahi eli boldu. Yani hiç böyle öyle şey yoktu yani. Ay, mesela annem komşunun oraya gider. Anne bu armut, bizim orada deveci armudu çok olur arkadaşlar. Kış geldim böyle mısır, armut, şunu bunu çok koyarlar kışlık. Ana bunları ne zaman gittiniz dirdi anam mesela. Doldur doldur dir komşular hemen biri birine. Ya o şekilde yani. Hocam hoş geldin. Ay çok sevindim Hüseyin. Çok deprem oldu.
Deprem olduğuna mı sevindin? <laughs> Neye sevindin?
Hayır, senin geldiğine sevindim şu anda. Senin gel buraya gel, selam ver bir.
Merhabalar.
Ay senin geldiğine sevindim. Evimin direği kocam, kocam.
Ya anca
Vallahi sevindim bak arkadaşlar. Vakit geçsin diye video çektim, ortalığı toparladım gördünüz işte. O kadar yorgunum ki bugün aslında şimdiye uyurdum ben. Ya şimdiye uyurdum. Uykum gelmişti çünkü Yelda da uyumuştu. Ama çok başka deprem oldu Hüseyin. Bugün daha çok zangırtıyla geldi.
Şiddetli.
Bir de nasıl biliyor musun, dışarı çıkacağız. Şey, ne onun adı? Anam da kolunu da söylüyorlar böyle ya. Anam, anam yerim ben onun eline. O bize ekmek getiriyor ya.
Dışarı çıksan nereye gideceksin? Dışarı gideceksin.
Dışarı çıkacağız Hüseyin'im, böyle ne oluyor biliyor musun? Şey, şakır şak bardaktan nasıl dökülür böyle şak şak böyle, o kadar abartısız. O ya o şekil.
Dışarı çıksan Her taraf zaten koca bina.
Ne çıkamıyorum ki. Ya arkadaşlar. Hadi kocam geldi benim. Ben yine size köy manilerini anlatırım. Vallahi. <laughs> Hadi köyde ne oldu ne geldi ben size anlatırım. Neler vardı neler. Ay giderim ben çocukluğuma. Öpüyorum ben sizleri. Allah'a emanet olun. Kalbinizden gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim önünüze çıkarsın. Rabbim bu afatlardan bizleri korusun arkadaşlar. Cemi cümlesinden beraber hepimizi. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın güzel dostlarım benim. Hoşça kalın, mutlu kalın, Hatice'de kalın. Hadi bakalım. Arkadaşlar heybileri, yorumları unutmayın. Dosta düşmana karşı hadi bakalım. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.